Herkese Gusti Ngurah Rai Havalimanı'ndan merhabalar. Kaldığım yerden taksi tuttum uygulamadan her zamanki gibi. 5 dolar tuttu. 5,5 dolar diyeyim daha doğrusu. Şimdi normalde uçuşum 12.55'ti ama erkene çekildi. Sabah 10'a. Benim de bayağı işime geldi. Havalimanına Sanur'dan 25 dakika kadar tutuyor. Şimdi içeri gideceğim. Check-in işlemlerini yapacağım. Belki bir de kahvaltı yaparım. Sonrasında da uçağa geçeceğiz. İçeri girdikten sonra hemen ileride bu makineler var. Check-in makineleri. Jakarta'da denemiştim, olmamıştı. Hata veriyordu ama burada çalıştı. 30 saniyede check-in işlemimi yaptım. Tabii benim sadece kabin bagajım var. Eğer uçağa verecekseniz bir şeyler gidip kontuarlarda yapmanız gerekiyor. Şimdi şöyle bir gidelim. Bu arada büyük bir havalimanı ve genişletiliyor. Çünkü Bali'ye bayağı bir turist geliyor. Şu an görüntü böyle. Yemek kısmına doğru gideyim. Yani varsa tabii bir şeyler yemeye çalışacağım. Zaten bu havalimanının içinde AVM gibi bir şey de vardı. İlk Bali'ye ulaştığımda bunu göstermiştim. Ama aynı yer mi bilmiyorum. Aynı yerse orada gidip bir şeyler yiyeceğim. Size havalimanı fiyatlarını da göstermek istiyorum. Şimdi güvenlik kontrolünden geçtim. Şu suya hiçbir şey demediler. Hatta ben bırakıyordum, adam al dedi. Yani Endonezya'da havalimanlarında güvenlik kontrolü o kadar katı değil. Benim zaten hayatımda gördüğüm en katı güvenlik kontrolleri, havalimanları için konuşuyorum, Türkiye ve Hindistan. Mesela Hindistan'da elektronik sigara yasak. Ülkede yasak. Getirirseniz alıyorlar. Transit geçişlerde bile. Bir de mesela ben 36 ülke gezdim. Sadece Türkiye ve Tunus'ta havalimanına ilk girişte güvenlik kontrolü yapıldığını gördüm. Diğer ülkelerde hiç böyle bir şey yok. Direkt giriyorsunuz. Sadece kapıya geçmeden önce, uçağa binmeden önce bir güvenlik kontrolü oluyor. Neyse, burada bir işaret var. Buy, buy, Bali. Tabii ilk baştaki buy satın almak anlamında, bir şeyler almak. İkincisi hoşça kalın. Hani demiştim ya, Bali bayağı ticari bir kafayla gidiyor. Onu da burada görüyorsunuz. Bu arada şeyden de bahsedeyim. Dün ilginçtir, Endonezya rupiyasının dolar karşısındaki durumuna baktım. Ben ilk geldiğimde 1 dolar 16.344 rupiyaydı. Sonra birden bir düşüş gerçekleşti. 16.000'e düştü. Hatta ben Bali'ye geldiğimde biraz şey garipsemiştim.
Döviz bozdurma oranlarını. İlk gün böyle 16.250 görmüştüm. Sonra bir baktım her yer 15'lere düştü. 15.750, 15.850, en fazla 15.950 görmüştüm. Yani Endonezya rupiyası bir anda iyi değer kazandı dolar karşısında. Şansıma da ben 16.230'dan bir 300 dolar bozdurmuştum. Onun kaymağını bayağı yedim. Şimdi buralar alışveriş yerleri. Gördüğünüz üzere ben yemeğe gidiyorum. Buralarda yemek yerleri var. Restoranlar yazıyordu. Şu fiyatlara da bir bakalım. Hayatımda hiç denemedim. Denemeyi de düşünmüyorum. Amerikalı müşterilerim de diyor, bir insan neden içer ki bunu diyor. Evet, böyle bir market var. Ama benim bir şeyler yemem lazım. Bakalım biraz dolaşayım, elbet yiyecek bir şeyler buluruz koca havalimanında. Orada da size fiyatları söylerim. Tabi biraz da şu fiyatlara bakayım marketteki. Acaba dışarıyla çok fark var mı? Jakarta'da yoktu. Mesela bunu ben Japonya'da, Kore'de de görmüştüm. Dışarıyla fiyatlar birebir aynıydı. Ama bizim havalimanları biliyorsunuz, özellikle İstanbul Havalimanı, yani soygun, resmen soygun. Başka bir şey diyemiyorum. Neyse. Şimdi yemek ararken Batik Air'i gördüm. Sakın bu firmadan bilet almayın. Yani hayatınızın hatasını yaparsınız. Benim ilk biletim bu firmadandı. Sonra iptal ettiler. Normalde iptalde bana tam ödeme yapmaları gerekiyordu. Vergi kesintisi yaptılar 100 dolar. 3 ay kavga ettim. 3 ay sonra kabul ettiler hata yaptıklarını. Çünkü havalimanı kendi iptal ettiğinde bütün bedeli, ödediğiniz bütün bedeli vermek zorunda. Ya hayatımda gördüğüm yani en hakaret edeceğim ama şimdi yani en rezalet müşteri hizmetleri, en böyle düşünme yetisinden yoksun. Böyle biraz kelimeleri dikkatli seçiyorum ki yani sonuçta kötü sözcük kullanmayalım. İşte öyle bir müşteri hizmetleri var. Sakın yani sakın. Görmüşken size de bir göstereyim dedim. Bu arada yemek yerlerini dolaşırken şimdi Asyalılar da çok böyle kahvaltı kültürü yok. Adamlar bayılıyor sabah pirinç yemeye, noodle yemeye, normal yemekleri yemeye.
Ama bize de işte olmuyor ya. Bizim bünye alışık değil öyle şeylere. Mesela bakın şurada şiş var en üstte. Tavuktan veya şeyden yapıyorlar. Domuzdan sate diyorlar. Ya tatlı. Böyle tatlı bir sosu var. Bir de fıstık ezmesiyle yiyorlar. Çok garip bir tat. Yani bizim hiç alışık olmadığımız. Bir de yani biz böyle bu tarz çöp şiş, kebap tarzı şeylerin ana vatanıyız. Ya merak edip bir tane denedim ama yok yani yenecek gibi bir şey değil. Özellikle biliyorsunuz Türkler eti tatlı bir şeyle, tatlı bir sosla yemeyi sevmez. İşte o da o tarz yemeklerden bir tanesi. Yani Endonezya mutfağında bu şeker ve tuz olayı biraz orantısız. O yüzden Bali'de ben genelde uluslararası mutfakları tercih ettim. Jakarta'da biraz Endonezya mutfağı ağırlıklı yemiştim. Çok beni sarmamıştı. Ha, yenmeyecek gibi değil de yani doymak için yersiniz ama bu sate yenmeyecek gibi bir şey. Ben yemek arayışıma devam ediyorum. Restoran alanını şöyle bir tavaf ettikten sonra Pizza Hut'ta karar kıldım. Buraya gelmemdeki ana neden bu sarımsaklı peynirli ekmekler. Taze sıkılmış karpuz suyu söyledim. Şu gördükleriniz 6 dolar civarında, yani işte 210 lira falan gibi bir şey yapıyor. Tabii daha önce de bahsettiğim gibi fiyatlara %10'luk vergi ve servis bedeli dahil değil. Servis bedeli de restorandan restorana değişiyor. Burada sanırım %8 gibi bir şeydi. Yani fast food zincirlerinde bile alınıyor. Tabii havalimanı için yani şu fiyat çok normal. Bir de bu bölgenin mutfağı değil. Ve özellikle bu tarz ekmekli şeyler daha pahalı oluyor burada. Marketlere de baktım, öyle saçma bir fiyatlandırma yok. Yani tabii bir fark var. Bali'deki o turistik fiyatlandırmayı havalimanında da görüyorsunuz. Mesela su dışarıda normalde 5000 rupiye, burada 10.000 rupiye. Tabii iki katı gibi görünüyor ama öyle yani 20 liraya falan denk geliyor. Havalimanında 20 liraya da su içmek normal. Başka havalimanlarında Jakarta'da sanırım birebirdi. Yani dışarıyla çok bir fark yoktu.
Yemeği bitirdim. Şimdi kapıya geldim. Lion Air firmasıyla uçuyorum. Endonezya'nın büyük firmalarından. Ama kötü şöhretli firmalarından biri. Tabii ben bunu bilmiyordum gelince. Buradaki arkadaşlar söyledi. Kötü şöhretli olma nedeni de çok fazla rötar yapması, gecikmeli kalkması. Ki benim uçuşumu da yani 10 saat, 12 saat kala değiştiğini söylediler ki ben baktım çoktan değişmiş halbuki saati. Bu arada yemekle alakalı yanlış bilgi vermişim. Ben 6,5 dolar gibi bir şey demiştim ama 5,5 dolar, 5-5,5 dolar arasına tekabül ediyor. 180 lira falan. Lezzetliydi yani. Karpuz suyu zaten taze. Sarımsaklı peynirli ekmek de fena değildi. Şimdi uçuşumu bekliyorum. Bir saat kaldı. Bakalım bu firmayla nasıl olacak. Buraya Air Asia ile gelmiştim. Güzeldi. Bir sıkıntı olmamıştı. 15 dakika erken varmıştı. Lion Air ile nasıl geçecek göreceğiz. Yogyakarta'dan bu arada Jakarta'ya da Transnusa firmasıyla gideceğim. Onunla da alakalı çok iyi yorumlar gelmiyor ama şu ana kadar bir aksilik olmadı uçuşlarda. İnşallah bundan sonra da olmaz. Uçağın 3'te 2'si neredeyse boş. O yüzden bana rica etti. Çıkış kapısının oraya oturur musun diye. Benim de işime geldi. Çünkü burada diz genişliği çok çok daha iyi. Normal koltuklar beni rahatsız etmişti. Biraz bacaklarım uzun. 1 saat 15 dakikalık bir uçuş sonrası Yogyakarta'ya vardık. 25 dakika kadar rötar yaptı uçak. Şimdi havalimanı benim otelime 34-35 kilometre kadar uzaklıkta. Kontrol ettim uygulamaları. InDrive ve Grab arasında ciddi fark var yine. InDrive şöyle diyeyim, bir 70-80 bin rupiye, yani 5 dolar daha ucuz. Tabi burada da belki şey olabilir yine, paralı geçişler. Çünkü havalimanlarının hepsinde vardı burada. Bakalım şimdi dışarı çıkayım, bir tane taksi bulayım hemen. Otele yerleşeyim.
Şimdi taksiye binecektim ama çıktım, böyle bir minibüs var. Hemen de kalkıyormuş. Şehir merkezine gidiyor. 80 bin rupiye, yani 5 dolar. Bir de bunu deneyelim. Hep taksi taksi. Bakalım nasıl sonuçlanacak bu tecrübemiz.
Tapi alasannya bagus budaya.
Şimdi servisten indim. İsmi Damri. 50 dakikada falan geldi. Zaten taksi de aynı gösteriyor. Konforluydu yani, bir sıkıntı yoktu. İstediğiniz yerde de bırakıyor. Şimdi kalacağım yere bir 15 dakika yürüme mesafesi var. Bir gideyim yerleşeyim, ondan sonra belki bir şeyler yerim ya da direkt şehri keşfetmeye başlarım. İndiğim yer kalacağım yere yakın diye yürümeye karar verdim ama şimdi Endonezya'da bir sorun genel olarak var ama burada çok daha belirgin. Böyle sokaklar, kaldırımlar yürümeye ve özellikle valize yürümeye pek müsait değil. Bir de karşıdan karşıya geçmek de ciddi anlamda sıkıntılı. Yani kimin nereye döndüğü, nereden döneceği pek belli değil. Garip bir yer. Bu arada şu ana kadar gördüğüm binalar bayağı eski ve bakımsız. Yani ekonomik olarak Bali'den sonra burası pek şey gelmedi. Yani ekonomik seviyesi buranın Bali'ye göre çok daha düşük. Tabii Jakarta'da da bu tarz yerler görmüştüm. Otelime geldim. Bu oda 36 metrekare. Burada bir oturma yeri var. Mutfak ünitesi var. Çalışma masası. Kahvaltı dahil bu arada. Kahvaltıyı da yarın gösteririm. Banyo, tuvalet. Şöyle açayım ışığı. Elbise dolabı. Yatak burada. Büyük çift kişilik. İşte burada da aklınıza gelecek her şey var. Taraktan tıraş takımına kadar havlular. Tabii otelin havuzu da var. Tabii ona daha bakmadım. Onlara da bakarım. Konumu da çok güzel, merkezi. Buraya 62-63 dolar verdim gecelik. 2 gece kalacağım. Yani çok gerekli miydi? Değildi ama işte her gezimde bir tane böyle diğer kaldığım yerlerden daha üst segmentte bir yerde kalmayı tercih ediyorum. Yogyakarta'da Böyle nasıl diyeyim? Endonezya'da beni en çok heyecanlandıran yerde. O yüzden o üst segment hakkımı burada kullanmak istedim. Şöyle otelin etrafını bir dolaşırım, bakarım. İlginç şeyler varsa gösteririm. Ama güzel bir yer yani otelin içi falan. Bu arada daha uyguna odalar da var. Gecelik 30-35 dolara da odalar var. Onları da tercih edebilirsiniz. Onlar böyle 20 metrekare. Yani şu kısım yok. Öyle düşünün. Şimdi ben biraz telefonları falan şarj edeyim. Kameraları. Sonra bakalım neler gösterecek bize. Videoyu sonlandırmadan önce size küçük bir otel turu yaptırayım. Burası otelin arka kısmı. Böyle bir bahçe. Ve havuzu var. Havuz böyle. İsterseniz burada yüzebiliyorsunuz. Şurada oturma yerleri var. Tabii odaların şeyi de değişiyor. Havuz manzaralı. Normal. Buradan sonra artık çıkıyorum şehri keşfe. İlk tapınağıma gidiyorum. Orada yani bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Video izlediğiniz için teşekkür ederim.